Selam canlarım, yeni videoya hoş geldiniz.
Gel.
Mutfaktaki eşyaları açmayı düşünüyordum.
Bas.
Ben bunlar burada tehlikeli şey yaparken başlarında beklemeyi daha uygun gördüm.
Bas. Gel.
Sehpalarımı, TV ünitemi falan kuracağız. Bu arada eşyalar geliyor. Aslında yarın gelsin diyecektik ama öyle oldu işte, geliyor eşyalar. Bir durum bildireyim size dedim.
Dur, basma sakın.
Sabahtan beri bir o yana bir bu yana gidip duruyoruz.
Bas.
Aradaki halının rengini seçtik. Onu getirecekler.
Bas.
Temizlik şirketinden geldiler. 3 kişi ama evi bitirememişler. Adam yarın da gelecekler dedi. Süpürgelikler falan asla temizlenmemiş, süpürülmemiş.
Oldu mu?
Ay bu arada kocam yeni saat aldı bana. Bu kadar işin içine gitti, hediye aldım. Tabii şu anda üstündekilerle çok güzel gözükmüyor olabilir ama güzel.
Dur baba, onu yapmayacağız.
Kocam Bey'e buradan teşekkür ediyorum.
Bunu yapalım, bunu gel. Yine bekleriz.
Boyunu ölçün, iyi ölçün, ayakları yanlış olmasın. Şu arkadaki raflara bile hiç dokunmamışlar. Hayatım bunu da söyle bak.
Tamam.
Ya da yarın da bunu gösteririz artık silmezlerse.
Nerede hayatım şey?
Anne, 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 anne.
Ne? Ayaklar orada. Ayaklar burada, özür dilerim. Efendim?
Sakın bunu yapma, çok tehlikeli.
Onlar bir küçük, bunlar büyük.
Anne, anne bunu yapma, tehlikeli.
Ha. Ben ellemiyorum zaten. Başta senin elinde. Tehlikeli her şey senin elinde. Sakın basma düğmesine. Şimdi eşyalar gelecek. Onları bekliyoruz. Beyaz eşyalar gelecek. Evdeyiz, onları bekliyoruz. Açlıktan da ölüyorum. Sabah da mutfak eşyalarımı, yani evde olanları topladım. Bugün aslında size bulaşık makinem gelecek. Bütün her şeyi açıp tek tek gösterecektim. Makinede yıkayıp yerleştirecektim. Benim planım oydu. Ama yerler temizlenmediği için ya adamı da çağırdık, gösterdik. Haklısınız dedi. Benim işim vardı. Bugün gelip kontrol edemedim iş bittikten sonra. Böyle yapmışlar dedi. Yarın tekrar gelecekler. Siz de hiç kafanıza takmayın. İstediğiniz gibi temizleyene kadar dedi. Sürekli gelecekler, merak etmeyin dedi. Böyle olmasa iyiydi. Ama oldu artık yani, ne yapalım, yapacak bir şey yok. Yarın gelecekler. Yarın artık ben de geleceğim, başlarında duracağım. Akşama kadar şey yapacağız. Temizlik bitecek, sonra artık o aldığım bütün vırlık cırlıkları göstermek için sabırsızlanıyorum. Hadi süpürgelikleri unuttunuz. Bakın gerçekten Sinan. Şu raflar elinin altında. Ne? Geldiler mi?
Geldiler.
Bakın sehpayı da bir göstereyim, bir tanesini kurdular böyle. Hadi koş kapıyı aç o zaman. Koltuklar geldi. Anneciğim onunla ellemiyorsun tek başına. Eşyaları şöyle bir göstereyim. O koltuğun kırlentlerini değiştirdik. TV ünitesini şöyle bir karşıdan göstereyim. Bunu Letgo'dan aldım 200 liraya. Sade bir TV ünitesi. Masam geldi fakat sandalyeler boyaları sökülmüş şekilde geldi. Sandalyeler geri gitti. Yarın öbür gün gelecek. Bu aranın halısı. Bu aranın kilimi yoldu işte şu uzun olan tarafın. Genel olarak şimdilik görüntü bu.
Ancak buraya da zaten koltuk takımı olmazdı. Böyle makinalarım geldi, şu anda çalışıyorlar. Hala acım. Saatlerdir acım. Yemek söylemem lazım. Makinalarım çalışıyor. Ev sahibi yatak odasının perdelerini bırakmıştı. Onları makineye attım. Bulaşık makinesi de boş bir çalışsın dedi. Acım, şu anda yemek söylemem lazım. Açlıktan geberiyorum. Şey diyeceğim. Makine gençten bir çocuk kurdu. Geldi. Hayatım sana da anlatayım mı? Neredesin? Hangisi? Nasıl çalışmıyor? Su alıyordur. Bekle. Su alıyordur hayatım. Diyor ki abla diyor bak spor yazıyorsa spor kıyafetlerini yıkacaksın. Başka kıyafetlerini yıkama diyor, tamam mı? Pamuklu diyorsa bakacaksın içinde %100 pamuk varsa diyor. O kadar şey ki böyle tek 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 bütün programları anlattı. Dedim sağ ol, teşekkür ederim. Her spor yapışımdan sonra spor kıyafetlerimi bu programda yıkayacağım. Sanki herkes sadece spor kıyafetlerini yıkıyor programda. Neyse. Aç karnına çok konuşmayayım. Ay sehpalarımı da getireceğim, dur. Kurulu halinde göstereyim. Baran odasının ışığı yok. Vardı, o BİM'den aldığımız ampul taktım ya. O normalde annemde de var o ampulden. Beyaz ışık normal beyaz ışık yani. Bununki öyle değil ya da biz yapamadık bilmiyorum. Yapacağız mı Baran'ın yatağını? Yapalım. Ben bir yemek söyleyeyim, açlıktan geberdim. Aslında burada yemek yemek yasak. Ama bugünlük izin verdim çünkü açlıktan geberiyorum.
Aç aç.
Nasıl açık? Bak şuna da bakın, ne tatlı, ne tatlı, ne tatlı. Sehpamı göstereceğim. Şurada. Şimdi kalkınca göstereyim, bir kendime geleyim. Anlat Baran istersen.
Yatak orada.
Hı hı.
Yataktan dolayı diyorlar.
Hı hı.
Ama yatak hiçbir yerde değil. Sadece orada.
Hı hı.
Oradayken utanmadan yataktan dolayı diyorlar. Her yer kirli.
Evet.
Ve her evi kirletmişler.
Hı hı.
Onlar bir daha bu eve gelirlerse temizlik yapma, para isterlerse parayı vermem, direkt dışarı atarım.
Hı hı. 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 Yarın gelecekler temizlemeye. Yapsınlar yarın.
Tamam ama bak bu sefer ortada tek bir toz görürsem onlar gerçekten bak onlar tekrar gelecek, onlar bir daha gelecekler ya.
Hı.
Üçüncü kez gelecekler ya.
Hı hı.
Sonra ortada tek bir toz görürsem onu temizlemeye gelirlerse onlara para da vermem.
Hı hı. Hı hı.
Direkt kapının önüne atarım.
Saatini göstersene.
Ne?
Baban yeni saat aldı ya bugün sana. Gülüşe bakın. Bugün babası Baran'a da bana da sürpriz yaptı. Ben de bir daha göstereyim. Niye net gözükmüyor saatim? Şu anda <laughs> eşofmanlarla kirli kirli.
Anne.
Ha.
Altın ya.
Hı hı.
Ondan.
Ha, anladım. Afiyet olsun oğluma. Bu arada şu anda çamaşır makinesi çalışmıyor. Bulaşık makinesini çalıştırdılar, çalıştı. Çamaşır da çalıştırdılar, çalıştı ama hata verdi. Hata koduna baktım internetten. Bu arada Hover marka. Kullanım kılavuzları Almanca, Türkçe yok. İnternetten baktım hata koduna. Ne diyordu? Su hortumu, su borusu, su alması. Aa, ses geldi. Çalıştı galiba. Anneciğim yemeğini ye, öyle kalk.
Bakacağım.
Yağ mı akmış? Sehpalarımı da bu şekilde kurduk. Yarın sandalyelerim gelir. Tabii düzenlenecek, yerine konulacak bunlar da. Bence bu ortaya siyah halı olacak gibi. Bunların ayakları siyah. Kuş değil mi hayatım? Minderler siyah. İyi ki gri almamışız.
Neyi?
Yani bilmiyorum.
Halıyı mı?
Ha, siyah çok hoş durur gibime geliyor. Bilmiyorum salon için olmaz mı siyahlı. Neyse bakarız, siz de yazın fikrinizi. Gene gidip en ucuzunu alacağım ama. Nereye?
Geleceğim. Tamamen bebek şampuan verdim.
Ya, ne markası?
Yakmıyor, yakmıyor.
Baran yatak odan güzel oldu mu lan?
Orada da
Güzel mi odan?
onun gözüne falan sürüyor.
Ben sana diyorum nasıl senin odan güzel oldu mu diyorum.
Orada.
Ne arabalı yatak mı almış baba?
Arabalı.
Güzel mi?
Yılmaz amcasıyla konuşuyor.
Baran?
Canlarım, bugünkü videom aşkım zaten hava çok şey değil. Bir de şeyi açıyor klimayı.
Sıcak sıcak.
Çok sıcak değil. Bugünkü videomda bu kadar canlarım. Sabahtan beri bir koşuşturmanın içindeydim. Böyle sabah önce biraz bu evdekileri topladım falan. Ondan sonra oraya gittik. Aslında eşyaları yarın gelecekti ama bir karambole geldi. Bugün geldi. Ev istediğim gibi temizlenmemiş. Yarın tekrar gelecekler falan filan. Ama gene de eşyalar gelince şöyle bir size göstermek istedim. Yarın umarım ev istediğim gibi temizlenir ve eşyaları açıp yerleştirmeye başlarız. Dediğim gibi videom böyle kısa oldu canlarım ama size bir genel bilgi vereyim dedim. Hani hep birlikte yapıyoruz her şeyi, listeyi falan hep birlikte hazırlıyoruz ya. Onun için her şeyi görün istedim.
El birliğiyle.
El birliğiyle iyi ki varsınız, iyi ki varız. Her şey gönlünüzce olsun. Evle ilgili işte ne kadar dua ettiğinizi. Gerçekten ev bakarken yani burada dualaşa dualaşa evimizi baktık. Şükürler olsun tuttuk. Ufak tefek aksaklıklar oluyor. Mesela işte sandalyenin boyaları soyulup gelmişti. Onlar geri gitti falan. Ama halledilemeyecek şeyler değil. Veya işte dediğim gibi temizlik. Serkan diyor ki sıkma canım diyor. Yarın geri gelecekler. Yani ben diyor sen yorulma diye elimden geleni yapıyorum diyor.
Evet.
Sen diyor bir de buna stres yapıyorsun. Stres yapma diyor. Hallederiz diyor. O olmaz başkası gelir. Yapılır diyor yani. Hiç şey yapma diyor.
Benim kocam böyle olduktan sonra ben canımı niye sıkayım? Allah herkese istediği gibi güzel bir hayat nasip etsin inşallah. Gece dualaşmasını da yapalım. Rabbim herkesin gönlündekinin kat kat fazlasını, en iyisini, en güzelini versin inşallah. Saatimi de göstereyim.
Amin.
Fehime gibi. Bu kadar şeyin içinde bakın ev sahibiyle görüşmeye gittik. Ev sahibim saatçi. Şunu beğendim ve anında kocam bey bana bir sürpriz yaptı. Bu arada o bir saat beğendi. Tamam dedim ki hayatım bunu da ben alayım sana dedim. Yok dedi şimdi alma çok masrafımız oldu. Aşkım ben hediye edeceğim sana dedim. Ne fark eder ben ödüyorum dedi. Çok rencide oldum. Ama kısa bir süre, çok uzun sürmedi. <laughs> Yani şu anda bile bana sürprizler yapıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor.
Bence de öyle bir şey.
Ben bu adamın hakkını nasıl ödeyeyim? İyi misin? Su vereyim. Aşkım. Resmen kocama şu anda gördüğünüz nazar değdirdim. Rabbim senin gönlünde ne varsa kat kat fazlasını versin. Hiçbir zaman sonra sokmasın inşallah. Sen aşkım köpeğe bir pizzayı verelim mi?
Yok gelir.
Hepinizi çok öpüyorum. İyi ki varsınız, iyi ki varız. Her şey gönlünüzdekinin kat kat daha güzeli olsun. Hepinizi çok öpüyorum. Cümleleri de düzgün kuramıyor olabilirim. Kanalımı beğendiyseniz ben seni izlerim diyorsanız şuradan şuradan o küçücük yerden abone olursanız geldi mi?
Poşeti Aha geldi. Gel gel gel.
Köpeği de besliyoruz. Abone olursanız çok sevinirim. Hepinizi çok, çok öpüyorum. İyi akşamlar.
Ne haber?